Merhaba Mert'ciğim. Sen ne deneyi yapıyorsun burada?
Mak e, basit makineler deneyi yapıyorum.
Vay, basit makineler deneyi.
Şöyle yaptığı zaman böyle e, arka tekerleği duruyor.
Hmm, bu nedir?
Al.
Bu kırmızı olan şey nedir?
Güvenlik sistemidir.
Adamsın.
Şöyle yaptığı zaman böyle böyle yapabiliyorsun.
Evet, sistem bozulabilir. Düzenli tutalım. Çınar'cığım, Çınar'cığım sen de traktörünü şimdi Mert'in traktörünün önüne koyar mısın?
Böyle yapabiliyorsun. Gel bunu. Oo!
Evet, şimdi önüne.
Şimdi buraya koyayım.
Aferin sana. Şu an iki traktörü de taşıyabiliyor bu güvenlik sistemi, değil mi?
Zorlanıyorlar biraz. Ama biraz o biraz sağa dönüyor.
Evet. Ama evet, dengesini sağlayamadı. O yeşil traktörü alalım mı?
Alalım.
Biraz işleri bozuyor sanki. Tamam, çok iyisiniz. Bırak bakalım yeşil traktör nereye kadar gidecek Çınar. Onun güvenliği olmayınca kendi başına gidiyor. Çünkü traktörlerin altında hareketli bir bant var.
Bakalım koyduğumuzda arkaya gidiyor.
Evet, basit bir güvenlik koruma sistemi.
Anne burada yapalım. Burada.
Tamam bir tanem.
Bunun altında güvenlik bant yok.
Onun bak koruması yok. Koruma olmayınca. Efendim Mert'ciğim?
Bunun altında güvenlik bantı yok.
Aferin sana. Evet, güvenlik bantı yok. Hadi hoşça kal diyelim o zaman.
Hoş kal.
Çınar'cığım sen de hoşça kal diyecek misin?
Hoş kal.
Ama buraya bakman gerekir.
Hoş kal. Tamam. Hoş kal.